Sadece Firavun mu suçludur? Firavunları Firavun yapan toplumlar suçsuz mudur? Onları şımartanlar suçsuz mudur? Onlara hadlerini bildirmeyenler suçsuz mudur? Sen de benim gibi bir insansın. Daha ötesi değilsin demeyenler suçsuz mudur? Neden Allah'ın kanunlarına itaat etmiyorsun demeyenler suçsuz mudur? Firavunlara itaat edip Allah'a itaat etmeyenler suçsuz mudur? Sen Allah'a itaat etmiyorsan ben de sana itaat etmiyorum demeyenler suçsuz mudur? Bir tek Firavun mu suçlu? Firavunları firavunlaştıranlar, onlara boyun eğenler, gel sırtıma bin diyenler, boynunu eğenler, hayvan gibi gel benim sırtıma bin diyenler, onlar suçsuz mudur? Yalnız Firavun mu suçludur? Firavun'u Firavun yapanlar, halk, mustadafin, ezilenler, kendini ezdirenler suçsuz mudur? Firavun da bir insan, sen de bir insansın. Hem halk dediğiniz milyonlardan oluşur. Firavun dediğiniz bir kişidir. Haydi etrafındaki mele takımını da sayacak olsanız diyelim ki binlercedir. Binlerce kişi nasıl olur da milyonlara hükmeder? Onlara boyun eğenler suçsuz mudur?